Merhaba, bugün size Japonya'nın Teshima Adası'nda bulunan Teshima Sanat Müzesi ile ilgili bazı detaylar vereceğim. RyueNishizawa tarafından tasarlanan Teshima Sanat Müzesi, mimarlığın sadeleştiği, insanın ise kendi içine döndüğü bir nokta. Ama bu yapıyı sadece müze olarak değerlendirmek bence doğru değil. Çünkü aynı zamanda bir sessizlik ve doğa deneyimi diyebiliriz bu yapı için. Zaten ne demek istediğimi birazdan anlayacaksınız. Adanın tam tepesinde, doğanın tam ortasında yer alıyor. Doğayla büsbütün uyum içinde, beton yüzeyin beyazlığı çevredeki yeşilliğin dinginliğine karışıyor. Ne köşesi var ne duvarı. Sanki bir sınırdan çok doğayla kurulan bir ilişki gibi. İç mimari açıdan bakıldığında bu yapı çevreyle rekabet etmeyen, aksine onunla bütünleşen bir anlayışın ürünü. Doğayı bastırmadan onunla var olmayı seçmiş. Sürdürülebilirlik tam olarak burada başlıyor aslında. Çevreyle uyum içinde sessiz ama etkili bir varlık. Tavanda iki tane açıklık var. Yani büyük bir açıklık bunlar. Gökyüzünü içeriye davet ediyor. Yağmur yağdığında su damlaları içeri süzülüyor. Rüzgar yapının çeperleri arasında dolaşıyor. Işıksa gün boyu yer değiştiriyor. Yani bu yapı doğanın hareketiyle yaşayan bir organizma gibi. Mimari açıdan bu durum çok değerli çünkü burada yapının kontrolü mimarda değil doğada. Bu da bize tasarımın doğayla uyum içerisinde olup doğaya alan açtığı zaman nasıl nefes alabildiğini gösteriyor. Her zaman söylediğim bir şey bu. Bir yapı ne kadar geçirgense kullanıcıyla ve çevresiyle o kadar derinden bağ kurar. Zeminden yavaşça akan su mekanın kalp atışı gibi. Burada hiçbir şey zorlanmıyor. Her şey akışında ilerliyor prensibi hakim. Bu da hayran olmak için bir başka neden aslında. Bu detaylar iç mimarlıkta bize çok şey öğretiyor baktığımızda. Akışkanlık sadece estetik bir tercih değil, deneyimsel bir derinliktir aynı zamanda. İnsan mekanla uyumlu bir ritim yakaladığında rahatlıyor. Burada da o ritim mimarinin en saf haliyle hissediliyor. Mekanı biraz incelediğinizde siz de fark edeceksiniz. İnsanı sessizleşmeye itiyor. Çünkü baktığımızda bir yandan zamanın durmuş olduğu hissini veren o organik formların akışkanlığı, diğer yandan doğanın sesi. Yani bunlar insanları biraz olsun kendi iç seslerini susturup doğanın sesini duymaya aslında davet ediyor diyebiliriz. Hiçbir şey söylemeden çok şey anlatmanın, fazla süslenmeden de şık olmanın ne demek olduğunu bu mekanı incelediğimizde söylemek mümkün. İç mekan tasarımında duygusal dengeyi yakalamak aslında sanıldığı kadar kolay bir şey değil. Her detayın bir fazlalık olduğundan ziyade bir boşluk olduğunu düşünürsek bir şeyleri doldurmak veya o mekana uyum sağlayacak etkeni bulmak çok daha kolaylaşıyor. İşte bu noktada hareket ettiğimiz zaman Teshima minimalizmin sadece bir tarz değil, bir bilinç hali olduğunu bize hatırlatıyor. Teshima Sanat Müzesi, mimarlığın en saf haliyle insan ruhuna dokunabildiği nadir yapılardan biri. Sade, sessiz ama güçlü.
Görkemle değil, tevazuyla var oluyor. Bu yapı bize şunu hatırlatıyor aslında. İyi mimarlık bazen sessiz olur. Göze sokmadan, bağırmadan, sadece dengeyle konuşur. Teshima bu anlamda bence çağdaş mimaride doğayla işbirliği yapmanın en önemli ve en başarılı örneklerinden biri. Ben Melis, bu seride sadece mekanların biçimini değil, onların bize sessizce anlattığı duyguları dinliyorum. İsterseniz bir sonraki videoda bir başka mekanın iç sesine birlikte kulak verebiliriz. Görüşmek üzere.